Ya burası böyle olmak zorunda galiba. Neyse ne.
Geç hadi geç.
Evet, bugün bugün dostilerle sıradan bir, aslında sıradan değil, çok uzun zamandır hepimiz toplaşamıyorduk da. Şimdi de toplaşamıyor gibiyiz. Çok saçma. Biri bir saat sonra, biri...
Kornaya basmasaydın amına koyardım.
Tamam ama terbiyeni sakın lütfen, <laughs> videodayız. Biri iki saat sonra falan geliyor. Neyse şimdi e, biraz şey, ben yine duygulanırım kesin. Çünkü bir daha hepimiz böyle toplaşamayacağız bir süre gibi. Öyle yani. Ya bu ne ya? Bu ne şu an?
Çok sıcak.
Çok sıcak ve bayağıdır bu kadar sıcak olmuyordu birkaç bir zamandır yani. Tahmin et ne yapıyorum?
Vlog mu çekiyorsun?
Evet. <laughs> Kuşum.
Merhaba.
Mankenimiz az önce podyumda yürüyordu mübarek. Seni bir boydan çekmek lazım, millet güzellik görsün.
Doğru.
Bir şey diyeceğim. Zayıflamışsın yine.
Evet, öyle yorumlar aldım.
Evet, zayıflamışsın Allah'ın cezası.
Oğlum İstanbul'a gittiğim zaman Asya'yı tanımadım. Dedim bu kadar zayıf olamaz.
Hmm.
Baktım o kadar Asya'ymış.
O kadar. <laughs> Ben...
Dedi bu güzellik kim dedi, ben buna yanlıyım dedi.
Hmm. <laughs>
Kaç yıllık arkadaşı çıktı işte.
Evet.
Kader.
Haber.
Güzellik valla. Ben yine kilo aldım ama bu konuyu konuşmayalım. Boş verelim. Tamam. <laughs>
Hayır. Sen zaten çok vermiştin. Biraz al işte.
Çok aldım ama. O seni çok özlüyorum. Hı. Tamam. Bu çocuklar çok terbiyesiz oldu ya. Büyüdükçe çok kötü alışkanlıklar edindim.
Ben de.
Ay annem arıyor şimdi. <laughs> Kırmızı çok.
Ya fotoğraf
Yakışıyor.
Hala e, kadromuz tamamlanamadı.
Evet. Daha, daha Ömer gelecek.
Saat kaç oldu? Daha Ömer gelene kadar o akşam olacak. Ben içtim ulan. Hiç de sevmem. Sen de sevmezsin değil mi kuşum?
Hiç sevmem.
Hiç. Çok rahatsız oluruz. <laughs> Evet. Vlogumuzun sevilen yüzü sonunda teşrif ettiler. Hasan Bey. Evet.
Aha.
Ee, <laughs>
Evet. İnebiliriz ama. Gerçi burayı zor indim.
Dondurmanı ye artık eridi.
Orada ben düşüyorum falan.
Yedi zaten.
Hatırladın mı? Hiç bilmiyorum.
Evet.
Çok kötü düştüm. Ama sivri zeka. Ben dedim ki oradan giderim. Öbürünler oradan gidemezsin. Giderim gidemezsin. Düştüm.
Yakışıklım benim ya.
Ya bu çocuk gerçekten aşırı güzelleşti ya.
Evet.
Oğlum güzelleşti ne lan?
Maşallah.
Güzel böyle.
Ya kanka hayır. <laughs>
Paramdan bir bozardım.
Ee, ben ilkokulda demiştim ki ben e, balık etliyim. Bir arkadaşım da demişti ki sen balık değil balina etlisin.
Ha aynı anda Galatasaraylı bak.
Değilim.
Bir şey diyeceğim.
Galatasaraylı.
Bu çok korkunç bir insan ya.
Evet.
Ya çocuklar bazen çok acımasız oluyor ama bu kadarı da.
Şimdi anoreksiyayım o yüzden.
Bir şey diyeceğim. Çok zayıfladın Asya.
Metin bura çok pisleşmiş lan.
Gerçekten yemiyor musun? <laughs>
Yo, yemiyorum da onunla bilgisi yok fakirlikten.
Oğlum bura bayağı topraksız şeysiz bura.
Grubumuzun fotoğrafçısı Hasan Yiğit Türker olduğu için. Mankenimiz de Asya Hanım olduğu için.
Efkarlımız da Ömer Afal olduğu için. Ulan! <laughs> Kardeşim ya. <laughs> Artist. Sonra aramıza şehirler, ülkeler, dünyalar girecek.
Yap şakanı.
Belki birbirimizi bir daha hiç görem... Ya bu grup
Facebook'a hepiniz öyle bir şey gelmiş Facebook'a.
Hı.
Ölünce düşüyor.
Ölünce mi? <laughs>
Aynen, açın baba görelim.
Ben Facebook kullanmıyorum.
Hayır, ben şey muhabbetini yapıyorum.
Ayıp.
Hepimiz ayrı yerlere gidiyoruz ya. Hiçbirimiz aynı yeri kazanamadık.
Döndür. Ben buradayım. Hiçbir yere de.
Aslanım hayır yani.
Ömer de burada.
Hiçbir yere de. Evet.
Ya sonuç olarak ama of anasını satayım ya.
Yolda gelirken şey dedim.
Ben anlıyorum.
Ananız babanız dedim, bize dedim emanet dedim bak.
Evet kuşum.
Öyle. Düzce boys.
Ama siz de duygusallaşılmıyordu. Düzce Boys.
Du.
Bu grubun yakışıklısı sen, güzeli de benmişim. Değil mi?
Ne? Öyle zaten. Diğerlerine yani yaradan atmış ama bize serpmiş.
Hı. Bu ne demek şimdi? <laughs> Salak.
Güzellik var bir tane böyle.
Hı.
Çuvalla sokuyorsun elini.
Hı.
Bak mesela bunun gibi. Kamerayı çek, çevir mesela başka bir yere. Kendinden başka bir yere.
Başka bir yere. Hı.
Hop bir daha kendine on numara oldu.
<laughs> Salak. Şey ya.
Oğlum biz burada nerede oturuyorduk lan?
Biz eskiden hep burada otururduk. Burası dümdüz çimenlik alan yani.
Aynen.
Ee,
Futbol sahası deniyor. Düzümüz çimenlik alana.
evet, futbol sahası. <laughs> Ama şimdi Ömer Bey hala Adapazarı'nda, Ömer Uçar. Ömer Afal düğüne gitti. Asya akşam yemeğine gitti ve biz <laughs> ikimiz iki demirbaş olarak mal gibi kaldık. Onları bekleyeceğiz şimdi dönmelerini. İşte geliyor. Ya <laughs> Ömer Uçar sonunda teşrif ettiniz yakışıklım.
Kameralarımıza yakalandılar.
Ve güzelim benim hot bitch'im her zaman. <laughs> Evet.
Ne haber?
Tayfa sonunda toplandı.
Evet.
Hayvan zaten bir arada değil miydi ya? Hemen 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 hemen
Biz de seni de çekelim.
Evet, beni de çekelim.
gönderin.
<laughs> Kafa attı.
Benim kafam çok büyük, bilmiyor musun bunu?
<laughs> Ama kafa atmana da gerek yok, benimki de büyük.
Çocukları çek, çocukları çek, çocukları çek.
Ya onları niye çekiyoruz?
Vlog'a dahil edeceğim.
Hayır, hiç gerek yok.
Yazık çocuklar utanmıştı.
Ömer bir daha sarılalım vlog.
Ne?
Utanmışlardır.
Harbi mi? Ben yıllardır utanmıyorum bu sıfattan.
Aa, vlog bizi çeksin.
Ne alakası var? Onlar kendileri video çekiyor.
Doğru. Kırmızı çok güzelmiş. Bana da aldı böyle bir şey de yok.
Ha diyordu Hasan'ın kılıfını almışsın.
Ortada, ortada yok.
Bayağıdır var ama
Kolpa. Şimdi sövecek ama sana. Kamera dönüyor falan ya.
Niye?
Dik.
Ha. Böyle mi çekmem gerek?
Ha. YouTube kurallarını öğrenmen lazım. Ver. Tamam.
Hadi yap yap. Wow.
Ben de kalkacağım, tut beni.
Ha, bir de soyun Ömer Uçar.
Hadi ben de kalkacağım, tut beni.
Korkuyorum. <laughs> Dikkat, bu vlog biraz popo içerir.
Hadi tut.
Popo mu? Şey dansları var ya, fıçı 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 böyle böyle yapıyor.
Ee, bayılıyorum ben o akıma.
Ben bilmiyorum.
Böyle böyle. Ya şu an anlatamıyorum.
Oğlum kafama mafama vurursun. Sen ellerini koy, ben kaldırırım seni.
Götümü ne tarafa döneceğimi.
O tarafa dur.
Ben takla bile atamıyorum ya. Götün tam buraya döndü. <laughs>
Dur. Ya tut öyle. Tut öyle.
Oğlum dur dedi.
Hayır yani yürüttün sen.
Sen
Bir daha yap.
al.
Heh.
Ya moda. Oldu mu?
Önümü göremiyorum.
Harika oldu.
Peş peşe kaç tane takla atabilirim? Peş peşe kaç tane takla atabilirim?
Sonsuz.
Bence de full.
Ben de atarım.
Ben iki diyecektim. Bak iki.
Ama iki tane yeter.
İki. Bildim.
Bak ben üç atayım, Ömer göt olsun.
Hadi üç at.
Ananı sikeyim, üstüm başım çim lekesi oldu.
Evet. Bir, iki.
Abi ya.
Hadi. Dur lan.
Ha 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 Ömer.
Üç. <laughs>
Ağla ağla.
Ya yeni aldığım gri eşofmanın çim lekesi oldu.
Aman ne oldu?
Ya on tane.
O oraya yetişmez ama ben sana söyleyeyim.
Aha.
He?
Oraya yetişmez.
Yetişmesin ya.
Hasanlar
Üstten biraz bırak.
Çamur yapacağım.
Üstten vur bırak.
dükkan açıyor. Hayırlı uğurlu olsun.
Olur mu hep çamur da? Yok yok.
Götürün bakayım. Kankam bak bunu böyle çektiğim zaman kalkacak zaten.
Reklamını da yapalım.
Ben mesafeye ayarladım.
Tamam sen sen çek bakayım bir. Çek, mesafe olur oğlum, bir şey olmaz hani.
Tamam oradan bir ipi uzun düz. Hatta ben bunu şuraya da bağlayabilirim. Ama buradan
O aşağı al.
Yukarıda kalır.
Sa sabitlemek için şeyde de bağlayıcı.
Asya'm şu an ne yapıyor peki?
Yavaş.
Şurada bir yerde. Ömer inşallah düşmeden bu geceyi bitirirsin.
çektiğim yere düş.
Senin saçın çok havalı. Çok flash yap.
Ama biraz yüzüme tut.
Tamam. Siz kendinizi, kendinize tutun şimdi. Besoşum hiç gözükmedi.
Görüşürüz.
<laughs>
Bir devrin sonudur.
Besim biraz yandı da ondan.
Abartıyorum.
Oğlum ne oluyor? Ben atacağım kendime ha.
<laughs> Abartıyorum.
Hayır diye bağırayım mı sana?
Tamam tamam ya. Neyse hadi görüşürüz.